Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ağlayan pasta yapıyoruz. O zaman anne ne yapalım? Şimdi başlayalım.
Başlayalım.
Evet Asel Esma, ne yapıyoruz bugün?
Bugün kek yapıyoruz. Şimdi size tanıtayım. Ee, burada yumurtamız var. İki, iki e, bardak un, tuz, şeker, süt, yağ ve kakao.
Şeker o şeker. <laughs>
Ve bunlar da kabartma tozları.
Evet. Evet.
İkili.
Nasıl bir şey olacak bu? Çikolatalı mı olacak? Bak başka bir şeyli mi? Ne? Nasıl bir şey?
Çikolatalı herhalde.
Çikolatalı herhalde.
Çikolatalı.
İyi.
Evet. Hadi dök bakalım yumurtayı.
Hepsini mi?
Evet.
Ee,
Şimdi şekeri.
şeker bu muydu?
Evet.
Hepsini mi?
Evet, hepsini dök.
Huu.
Çırp bakalım.
Hadi yardım eder misin?
Tabii ki de. Tut bakalım. Şimdi yağı dök. Yağı dök.
Gel bu.
Sonra da sütü dök.
Tamam. Uuu, sütü de alalım.
Al bakalım. Onu ben dökeyim mi? O biraz çok dolu.
Hayır. Uuu, taşıyacaktı.
Evet.
Az kalsın.
Evet. Şimdi bunu dök.
Kakao.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
İlk onu dök al.
<laughs>
Sana güvenemedim. Şimdi her yerimiz simsiyah olacak yoksa. Dök, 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 dök.
Şimdi bembeyaz oldu.
Evet. Hadi bunu çırpalım şimdi.
Daha varmış. Tamam. Şimdi ondan sonra kakaoya mı dökeceğiz?
Evet. Biraz daha.
Kakao. En sonlarda bunlar mı?
Evet, onları da sana yaklaştırayım. Dök bakalım.
Oo! En sevdiğim kakao.
Çırp hadi bakalım buradan. İlk başta şöyle biraz yapalım.
Çok güzel kokuyor. Oo, simsiyah oldu baba.
Çırp bakalım.
<laughs> Aa.
<laughs> Bunları ben yapayım.
Ne oldu Esma?
Çok toz geldi.
Çok mu toz geldi?
Sen bakar mısın? Nasıl toz geliyor? <laughs> Anne, sanki pasta yapıyoruz.
Evet. Hadi dök bakalım. Evet.
Evet. Dök.
Nerede?
Evet.
Oh.
Gel sen bunu çırp, ben tepsisini hazırlayayım.
Böyle mi?
Ne yapıyorsun kız?
Dök hadi buna.
Oo.
Aferin.
<laughs> Çok güzel oldu.
Kız parmağınla al biraz, güzeldir onun tadı.
Tamam, bakalım.
Ah, saçı da. Ah, saçı da sıvadı. Çok güzel oldu. <laughs>
Çok güzel.
Çok mu güzel oldu?
<laughs>
Hmm, nefis nefis.
Fırınımız ısınsın.
Alayım ben.
Al hadi.
Ne yapıyorsun oğlum? Dur bakayım. Kız bana da ver biraz.
<laughs>
Ver bakayım biraz. Çok güzelmiş.
Böyle.
Hmm.
Tam üstüne bulaşmasın ama. <laughs> Ağlarım sonra.
Şimdi ne yapıyorsun kızım?
Şimdi de krem şantisini hazırlıyoruz.
E hadi yap bakalım.
Malzemelerimiz burada. Krem şantinin kendisi ve sütler.
Hadi yap bakalım nasıl yapılıyor.
Yapayım anne.
Dur, fırına gidiyor. Oh.
İlk önce nasıl başlayalım anne?
Krem şantileri açalım anneciğim.
Tamam. Oo, çok güzel açıldı.
Victor Osimhen.
Ne oldu oğlum?
Osimhen gol attı.
Osman yine attı mı?
<laughs>
O Osimhen'in ilk golü değil mi bu?
Çok
Al bakalım bunu da.
Evet.
pürüzsüz. Öyle değil mi? Baba.
Evet, çok güzel. Şimdi ona süt koyacaksın.
Sütlerini de dök.
Bir. Bembeyaz bir şey ortaya çıktı.
Tek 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 tek.
Seni pırtlak.
Diğerini de.
<laughs> Ne yapıyor? Pırt pırt mı yapıyor?
Dök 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 dök.
Güzel oldu.
Evet, şimdi çırp bakalım. Ayağı dikil ama.
Tamam. Ay şimdi biraz yaklaştırabilirsin.
Bir dakika. Gel bakalım. Yap hadi.
Bunu, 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 bunu.
Sen, sen de mikser gibi dönüyorsun.
Evet. Niye böyle baktın anne? Niye öyle baktın anne?
Numarasını oynuyor sanki.
Ay başlıyorum.
Ne oldu?
Bir daha hı yapacağım şuradan size. Aslında
Oo Asoş, pasta çıkmış.
evet çıktı.
Sanırım süslemesi için senin şu çok sevdiğin çilek bekliyor.
Çilek bekliyor.
Tamam, onu ben alayım.
<laughs> İçine koyma. Evet. Neyle süsleyeceksin?
İlk önce şunlarla başlıyorum.
Başka neler? Hadi başla bakalım. Neymiş onlar ya?
Bunlar böyle boncuklar, kreplere, şeyler.
Hayır, ilk başta çilekleri koy.
Tamam. Ay ilk önce bunları koysak daha iyiydi.
Evet.
Böyle.
Oo, bataklık gibi.
Her dilimin üzerine. Şöyle.
Bir şuradan dilim.
Hadi bakalım.
Bir buradan dilim. Elim olmasın.
Al.
Dikkat et.
Eline gelirse nem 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 yaparsın.
Hemen, hemen bunları da koyalım.
Al bunları da koy.
Bir tane buradan alalım. Hop. Pıtıt. Şöyle şuraya.
Şimdi boncuklarını koy.
Şimdi bunları koyalım.
Dağıt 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 dağıt.
Tamam. Şimdi mor.
Bir tane. Öyle yapmak yerine şöyle avucuna az bir şey al.
Ama anne.
Böyle.
Serpiştir serpiştir aralarına. Serpiştir.
Onu yapma.
Tamam, yapmıyorum. Hadi sarıyı da dök, bitsin. Tamam.
Tamam hadi bakalım. Kapanış konuşmanı da yap. Ne diyorduk? Unuttun mu? Bizi izlediğiniz için.
İçin çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.